Defne de öğrendi. Daha ne kadar saklayacaksın? Yolun sonuna geldin Maksut. Mecbur çıkaracaksın Elif'i bunların karşısına.
Çıkaracağım tabii. Haklısın. İpler koptu artık. Ama öyle böyle çıkarmayacağım. Anlı şanlı çıkaracağım Elif'imi onların karşısına. Hem görüyorum zaten Elif'imin içi yanıyor. Oğlunun sünnet düğününde olmak onun da hakkı, öyle değil mi dayıoğlu? Elif'im. Bak kurban olayım, yeter kendini üzdün artık. Yani biliyorum sabrın da kalmadı ama.
Maksut, git başımdan.
Ya Elif, ben diyecektim ki Yörükhanların hesabını kesme vakti geldi. Al bak. Sünnete davet etmişler. E madem öyle biz de gideriz. Onlar da yeni ortaklarla tanışır. Sonrasında onlar düşünsün.
Gerçekten gidecek miyiz?
Gideceğiz ya. Oğlunun sünnet düğününde bizzat orada olacağım. Hem de baş misafir olarak. Ama bak, bir gün daha sabredeceksin. Elleme. Keyiflen hazırlansınlar.
E, İyi de ya o vakte kadar o kadın oğluma bir şey yaparsa, bir zarar vermeye kalkarsa?
Ya yok Elif'im yok. Görmüyor musun havlayıp duruyor. Foyası ortaya çıkacak diye tek kelime demez kimseye. Bırak uykusuz kalsın. Sonra biz sünnete gideriz. Hesabımızı da sorarız.
Sağ ol Maksut. Sağ ol.
Ah Elif, haydi alışverişe gidiyoruz.
Ne alışverişi ya? Nereden çıkardın?
Ya hayda, yapma böyle Elif. Bugün büyük gün. Onların karşısına öyle bir çık ki. Dünyaları sarsın Yörükhanların. Hem sen bugüne bugün Yörükhan Holding'in büyük hisse sahibisin. Bir de duyduğuma göre magazine gelecekmiş. Yani güzel görünmek istersin diye düşündüm. Neyse canım, ben senin yüzün gülsün diye uğraşıyorum. Yani istemiyorsan teklif var, ısrar yok.
Maksut. Haklısın sen. Doğru söylüyorsun. Tamam gidelim. Ben oğlumun sünnet düğününe bana yakışır şekilde gitmek istiyorum.
Ha şöyle be güzel gözlüm. Haydi.
Müjgan, hazırlan sen de çıkalım.
Nereye?
Alışverişe.
Ne yani bu bilmiş hemşire de mi geliyor Elif'im? Ne gerek var?
Evet, o da gelecek. Bir itirazın mı var?
Yok canım. Olur.
Tamam, sen bizi bekle, biz geliyoruz şimdi.
Aha tamam. Hey Allah'ım yarabbim ya.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk ablacığım.
Elif. Ay bir sürü güzel elbise var. Birkaç tane alalım sana. Herkes senin ne kadar güzel olduğunu görsün. Kahraman da ne kaybettiğini anlasın.
Hop hemşire hop.
Ne var canım?
Herkes Maksut Karakoyun'un eşinin ne kadar güzel olduğunu görecek. Lafını bil de konuş. Tepemin tasını da attırma. Zaten Elif'im iyileşmiş. Kovdurtma kendini.
Maksut. Sakın. Sakın aklından bile geçirme. Müjgan hiçbir yere gitmiyor. Benimle kalacak.
Peki Elif. Sen nasıl istersen.
Neredeyse akşam olmak üzere. Bir an önce denemeye başlayalım.
Buyurun efendim.
Gel canım.
Buyurun efendim.
Elif.
Çok güzel olmuş.
Bilmiyorum ya. Galiba biraz fazla. Ben başka bir şey deneyeyim.
Bence çok yakıştı ama içinize sinmediyse isterseniz bir de bunu deneyin.
Elif'im sen bunu da al. Beğendiysen onu da al. Yani hepsini alalım istersen evde denersin. Beğendiğini giyersin.
Tamam, bunu deneyelim biz.
Ben yardım edeyim.
Ne giyse yakışıyor eşime değil mi?
Evet, çok şanslısınız. Elif Hanım hem çok güzel hem de mütevazı.
Öyledir. Melek gibi kalbi vardır Elif'imin.